Sahra çölüne neden ağaç dikilemiyor? Dünya hızla ısınıyor, çöller büyüyor ve herkes aynı soruyu soruyor. Madem ormanlar iklimi dengeliyor, neden Sahra çölüne ağaç dikmiyoruz? Göründüğü kadar kolay değil. Çünkü Sahra ağaçlar için neredeyse düşman bir bölge. İlk sorun toprak. Çöldeki kum besin açısından fakir ve su tutma kapasitesi sıfıra yakın. Ağaçların kökleri derine inerek suya ulaşmalı. Ama burada su yok. İkinci sorun ise sıcaklık. Gündüz elli dereceyi bulan sıcaklık gece on dereceye düşebiliyor. Ağaçlar aşırı sıcaklara dayanabilir ama bu kadar hızlı değişen bir ortamda hayatta kalamazlar. Üçüncü büyük sorun ise rüzgar. Sahradaki kum fırtınaları dikilen her fidanı bir süre sonra tamamen gömüyor. Peki hiç mi çözüm yok? Aslında var. Afrika'daki Büyük Yeşil Duvar projesi Sahra'nın güneyine milyonlarca ağaç dikerek çölleşmeyi durdurmayı hedefliyor. Ama bu dev bir proje ve sonuç almak on yıllar sürebilir. İnsanlık bir gün sahrayı ormana çevirebilir mi? Yoksa doğa her zaman kazanır mı? Yorumlara yaz, tartışalım.